Pandemi sürecinde dahi tedbirlere riayet ederek üyeleriyle istişareye ara vermeyen Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, üyelerini iş yerlerinde ziyaret ediyor. Başkan Erdoğan bu kez de sigorta acenteliği, mali müşavirlik ve gayrimenkul müşavirliği faaliyetlerinde bulunan DTO 18. Meslek Komitesi'nin üyelerini ziyaret etti.
Alıyorum.
Gün boyunca süren ziyaret programının ilk durağı sigorta acentesi bulunan ve DTO Meclisi'nin katip üyesi Adnan Çelik oldu. Çelik'le meslekleri, işleri ve sektörlerindeki son durumu ele aldı. Aynı zamanda bir koleksiyoncu olan Adnan Çelik'le Başkan Erdoğan, koleksiyonculuk ve antika merakı üzerine de bir sohbet etti.
Hatıra paralar çıkarır.
Başkan Erdoğan daha sonra beraberinde DTO Genel Sekreteri Ali Rıza Tekin ve DTO Meclisi'nin katip üyesi Adnan Çelik'le acente sahibi ve aynı zamanda DTO'nun 18. Meslek Komitesi üyesi genç girişimci Kadir Özyürek'i ziyaret etti.
Yıllık çalış.
Başkan Erdoğan ve beraberindekiler bir diğer sigorta aracılık hizmetleri şirketi sahibi DTO 18. Meslek Komitesi'nin Başkanı Cemal Başeren'i de ofisinde ziyaret etti. Odaları ve sektörleriyle ilgili fikirlerini dinledi. Başkan Erdoğan, DTO 18. Meslek Komitesi'nin üyesi Cevat Fahri Bermant'la da bir araya geldi. Erdoğan ve beraberindekiler daha sonra DTO Meclis Üyesi Mustafa Tağcı'yı da ofisinde ziyaret etti. Başkan Erdoğan, sigorta acentelerimiz iş aleminde çok önemli bir sorumluluğu yerine getiriyorlar. Ekonomimizin teminatı güvencesidirler. İstiyoruz ki onları da bu heyecanın ve gayretin içine bir şekilde dahil edelim ve el birliğiyle odamızı, sektörlerimizi ve üyelerimizi daha da kalkındıralım. Layık oldukları mertebeye çok daha iyi yerlere taşıyalım dedi.